Bak mesela ben size dedim, askere polise mukavemet etmeyin, böyle nümayişlere bilmem ne itibar etmeyin. Bak ben Ömre'ye gittim, burada olaylar olmuş, ezan meselesi çıkmış. Ezanın üzerine birileri milleti sokağa çağırmış. E bunun üzerine bir polis de gelmiş bunlara gazı sıkmış. E ben size diyorum yani, ileride daha da konular çıkabilir. Burada silah kullanma hakkı askere polise aittir. Askerin polisin dışında ferdi silahlanmaları ben tasvip etmiyorum. Çünkü burada en nihayetinde hepimiz Müslüman bir halkız. Müslüman halk birbirine kutuplaşma, gruplaşma, tefrika maalesef çok oldu. Çok da arttı. Bundan da çok da rahatsızım bu kutuplaşmalardan. Yani yirmi sekiz Şubat sürecinin kutuplaşmasına benzeyen kutuplaşmalar oldu. Yani evvelce yirmi sekiz Şubat'ta öyle olmuştu ki sizin çoğunuz gençsiniz, çok hatırlamıyorsunuz. Yani otuz yaşında bile olsan o zaman on yaşında olduğun için ne hatırlayacaksın on yaşında şimdi? Ortalama otuz kırk yaşında yoksunuz. Yani bir market, bir şey yoldan gidemiyordun yani. Yoldan gidemiyorsun. Bağırıyorlardı, saldırıyorlardı böyle yani. yirmi sekiz Şubat'ta bunu yaptılar. Şimdi böyle bir kutuplaşmaya doğru gidildiğini görüyorum. Ve bunu hiç iyi saymıyorum. Hiç iyi görmüyorum. Biz yok. Hepsi Allah hidayet etsin. Allah hayırlı ıslah etsin. Hepsi bizim kardeşimiz, vatandaşımız. Müslümansa din kardeşimiz, değilse vatandaşımız. Bilmem ne, bilmem ne. İyi hareketler edecek. Efendim, silah askere polisin elinde. Bunlara mukavemet edilmemeli. İkide bir silahlanalım, silahlanalım. Neyi silahlanıyorsun kardeşim? Kim neyi silahlanıyorsun? Yeni Zelanda'da cami taramışlar, biz de silahlanalım. Ulan neyi silahlanıyoruz ha burada? Ha burada gelip de bizi tarayacaklar, biz de onu mu tarayacağız? Tarasan zaten ha orada sokaktan sokaktan geçen bir Müslümana var vuracak ya. Ya olacak iş midir? Mesela adamlar kalktı gittiler göya, e, havrayı, e, Yahudilerin havrasını önüne mi, içine mi biliyorsunuz, bomba koydular değil mi o zaman? H S B C bankaya koydular, bilmem üç dört tane bir patlamalar oldu. Bak orada bile çünkü zimmi olduğu için Yahudi olsun, Hristiyan olsun, öldüren cennetin kokusunu koklayamaz diyor. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men katele zimmiyen fe ene hasmu ve men hasamtu fakat hasamtu. Bir zimmiyi, yani vatandaş olan, pasaportlu olan, turist olan, Yahudi olsun, Hristiyan olsun, yani devlet ona ne vermiş? Güvence vermiş. Gelebilirsin, burada yaşayabilirsin demiş. Buna dokunan bana dokunmuş olur diyor. Ve diyor ona onu birisi öldürürse diyor, kıyamet günü hasmı diyor, onun akrabası falan, anası babası değil. Direkt Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hasmı ben olacağım diyor. Çünkü İslam güven üzere kurulmuştur. Devlet güven verdi mi, pasaport verdi mi, eman verdi mi, vatandaşlık verdi mi, o adamın güvende olması lazım artık. Birisi ona saldıramaz yani. Tamam mı? Ben bir adama diyor hasım olursam ben onu ben onu yenerim diyor. Benim hasmım iflah etmez buyuruyor. İslamiyet bunları düzene koymuş, oturtturmuş. Sen şimdi git orada havranın başına şey edeceğim, bomba patlatıyor. Ondan sonra zaten zimmiyi öldürmek de haram. Nerede kaldı ki? Kapıdan geçen hafız öldü.
Ya burası Türkiye. Burası İslam, İslam bol, İslam bol. Onun için burada adam sana bilmem silah çek, sen ona silah çek bilmem. Ulan orada neyine silah çekiyorsun Müslüman Müslüman? Orada yandan geçen Müslüman, belden geçen Müslüman. Kime bir şey zarar versen Müslüman Müslümana vereceğiz. Onun için bu silahlanma işleri uygun değildir. Bize demir gösteren bizden değildir. Bize bıçağı tutan bizden değildir. Bize silah çeken bizden değildir. Hadisler böyledir yani. Kaba kuvvet yok, saldırganlık yok. Efendim, ilmi delillerle üd'u ilâ sebîli rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti ahsen diyor Kur'an. Habibim hikmetli ilimlerle, ince ilimlerle, güzel vaazlarla dine yoluna, Allah'ın yoluna, Rabbinin yoluna davet edesin. En güzel yol neyse o usulle mücadeleyi veresin diyor. Bundan dolayı biz bu reddiyelerimizi yapıyoruz. Sizlerin de tebliğlerini rica ediyoruz. Ulaştırmanızı, duyurmanızı. Tabii ki böyle bir insanların ilahiyatta çoluk çocuğa Kur'an dersi vermeleri asla uygun değildir. Ecdadımıza hıyanet olarak biz bunu addediyoruz. Bunda bir sorun yok. Biz doğruyu söylemekle mükellefiz.